Riyazus Salihin isimli hadis kitabımızın 49. hadis-i şerifini okuyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre bir adam Nebi aleyhissalatü vesselama bana öğüt ver dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam da ona kızma buyurdu. Adam dileğini birkaç kez tekrar etti. Peygamber aleyhissalatü vesselam da her defasında ısrarla kızma buyurdu. Bu hadis-i şerif Buhari'de ve ayrıca Tirmizi'de geçmekte. Bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak, gazap şeytanın dürtüklemesi sonucu insanın kendini kaybetmesi, normal durumundan uzaklaşmasıdır. O kadar ki bu durumda insan kötü söz söyler, din tarafından sakıncalı bulunmuş, çirkin görünmüş olan işleri yapar. Hatta Allah korusun bazı hallerde kafir bile olur. Halkımız böylesi durumlardakiler için ağzından çıkanı kulağı duymuyor der. Öfke ile kalkan zararla oturur sözünün belki çok geçerli olduğu nokta da burasıdır. Yani imanı kaybetme noktasıdır. Bilindiği gibi sebebin ortadan kaldırılması, sonucun da ortadan kaldırılması demektir. Kızmamak, kızgınlık sonucu doğacak birçok tehlikeyi baştan önlemektir. Hazreti Peygamber'in kendisinden tavsiye isteyen sahabiye ısrarla kızma buyurması da bu yüzdendir. Burada hatırlatılması gerekli bir husus vardır. Sevgili Peygamberimiz öğüt vermesini isteyen insanlara onların mizaç ve kabiliyetlerine en uygun tavsiyelerde bulunurdu. Bir başka ifadeyle onlardaki aksayan yönlere göre tedbir önerirdi. Bu hadis-i şerifte bu kabil tavsiyelerdendir. Kim olduğunu bilmediğimiz bu sahabi ne kadar ısrar etmişse de kızma sözünden başka bir tavsiye alamamıştır. Bu, o sahabinin çabuk sinirlenen, olur olmaz şeylere kızan bir mizaca sahip olduğunu hatıra getirmektedir. Bu halde kendisinde böyle bir mizaç bulunan Müslümanlar, Peygamber Efendimizin bu tavsiyesinin doğrudan kendilerine yönelik olduğunu unutmamalıdırlar. 640 numarada bir kere daha karşılaşacağımız hadisin bazı rivayetlerinde bu kızma tavsiyesinin gerekçelerine rastlamaktayız. Mesela birinde kızma çünkü kızmak duyguları ve hareketleri bozar buyurulmaktadır. Bir başkasında da kızma cennete gir buyurulmak suretiyle kızgınlığın neye mal olacağını, kızmamanın ne kadar kazandıracağını göstermektedir. Hadisten öğrendiklerimiz: 1. Kızmak insanı sonradan pişman olacağı söz ve fiillere sevk eder. 2. Hazreti Peygamber Allah'ın koyduğu sınırlar çiğnendiği zaman kızmış ve kızmakta sakınca görmemiştir. 3. Dünya çıkarı için değil, dini maksatla ve Allah için kızmak hoş görülür. Rabbim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerine, önerilerine uyanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.